Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'ın altmış beşinci bölümüyle beraberiz. Biliyorsunuz yeni etkinlik geldi. Yeni etkinlikte gemiye atlamamıştık en son. Gemiye bir atlayalım bakalım gelen oluyor mu? Ne yapıyor? Nasıl yap? Ne iş yarıyor? Bir görelim. Sayısı yazmıyor. Çünkü al-, etkinlik alanı değil. Evet, kimse gelmedi gibi. Şimdi bugün bu gemide seyahat edip insanları vurmayı düşünüyorum tepeden. Ben buraya atlayınca silah çekilemiyordur diye düşünüyordum. Fakat gayet loot varmış. Hatta sandıklar falan var. Şimdi hep beraber neyin ne olduğuna bakacağız. Evet, güzel mevzi alınabiliyor. Gayet iyi. üç x yani yeterli diyelim. İdare edelim. Mermi sıkıntısı çeker miyiz derken süper bir lootla karşı karşıyayız. M dört. M dördü alalım. Dursun. Çünkü yani full setup verdi M dörtü. X T olarak verdi hatta. Onu da çantaya alayım da alayım bari bir dakika. Hiçbir şey alamıyorum şu anda. Çanta mı koymadınız yoksa? Ver şuradan bir seviye üç. Abi A V M falan bak birileri sıkıyor, bakacağım. Ben çok merak ediyorum neler yaşayacağız. Bu bir challenge S K S mi? Bir dakika. Onu alayım ben ya. Aynen alayım. Bir kararsız kaldım da kararsız kalacak bir şey yok. Abi tepedeyiz. Tabii ki de S K S ile sıkacağız. Hatta uzun zamandır S K S ile oynamıyoruz. S K S şov yapayım ben size. Ben S K S'yi güzel oynarım. Eski Miramar komandolarındanım yani, öyle söyleyeyim. Sese doğru bakıyorum fakat kimseyi göremiyorum. Geminin de hareket süresi var sanırım. Aa, adamı gördüm bir dakika. Botmuş. Çok güzel. Yani karşımıza böyle botlar tabii ki de çıkacak. Etkinlik sahasındayız sonuç olarak. He, bak size şöyle söyleyeyim. Şu an bak haritada süre sayıyor ya. Kaç? otuz yedi saniye sayıyor bak mini haritada sağ üstte. O geminin hareket edeceği süre. Bu niye açılmıyor? Neyse. O çanlar çaldığında aşağıyı ışınlanma yeri bırakıyor. Anladım ben olayı. Bazı yerlerde duraklama alanları var. Şu X D'yi de alayım gelmişken. Basalım onu da. Evet. X D çok da önemli bir şey değil ama hani yoktan iyidir. O duraklama, yani durakları, geminin durağı bazı yerlerde size drop atıyor. Bazı yerlerde de portal açıyor tekrar gemiye çıkmanız için. Hep beraber bakacağız. İnmeyi düşünmüyorum. Şu anda gemi hareket ediyor. Hareket ederken bakacağım bir sağa sola. Şu kenara bir gidelim. Tamam. Mor şeyler biraz beni engelleyebilir. Bakacağız.
Bakacağız. O cezaları nasıl kendiniz alıyorsunuz? Bu
Neler yapabiliyoruz, neler yapamıyoruz. Hep beraber göreceğiz. Burada bir araba var ama normal arabaymış o. Burada genelde adam oluyor. Tam bu noktaya eğer drop atarsa, ki genelde buraya atıyor. Bakayım da. Bak. Bu bir dakika. Araba Kardeşim. S K S tanıştırayım. Ben bunu şey sanıyordum ya, stok arabası. Kaçamasınlar. Biraz darlayacağım. Bunun arkadaşları nerede? Bot sıkıyor sanırım oradan. Aynen, oraya hiç dönmeye gerek yok. Arkadaşları gördüm. Çok fazla adam var. Sattı biri. Birini daha düşürmem lazım en az. Bir dakika, halledeceğim hepsini. Çok kötü attınız bu arada kardeşim. Yanlış atıyorsunuz. Hadi. Düşecek. Bak kaldırmaya gitti. Kaçırdık onu. Darlayacağım ama. Çok iyi. Uuu, gerçekten çok iyi. Diğer adam düştü. O da düştü. Oğlum ne oluyor? Orada kaç kişi var? Bunun canı da az. Bak taşın oradan hala aldık. Son anda aldık adamları. Çok iyi. Temiz. Bir takımı S K S ile yedik. Mermisini çekeyim diye aldım. Abi S K S iyidir ya. Biliyorsunuz oyunun ilk tüfeklerinden. Birileri sıkıyor. Bakacağım. Görüşüm yok. Gemi zaten duracak burada. Nereden sıktığını bir tespit edersem. Ölmeden. Bak mesela şu anda drop attı. Gördüm. Mermi gitmiyor lan. Mermi bayağı uzaktayız herhalde. Bot kardeşim. Çözemedim neden o kadar iyi gitmediğini. Neyse. Şey deneyeceğim. Şimdi oraya bakalım ne kadar uzağa gidiyor bomba. Bak gitti, bak haritada patladı, bir dakika. Bayağı uzakmış demek ki. Acayip yüksek. Tekrar hareket ediyoruz. Bir durak daha var yanılmıyorsam. Oradan sonra gemi nereye gidiyor? Bir yer bak, dropları atmışız. Droplarda adam var mıdır bilmiyorum ama yok gibi. Böyle koyalım. Bir karşılıklı gelecek gemiler. Ona hazırlıklı olalım. Birileri varsa bak çatıda adam. Bu da bot. Gemiyle gezdiğimiz için çok fazla bot denk geldi ya. Üçüncü bot bu. Bir bot vuruyoruz, dört adam vuruyoruz. İyi. Eski etkinlik alanında orada. O adam gidiyor. Ya vurduk. Nereye gitti? Aşağı mı atladı? Ne yaptı? Bir şeyler yaptı bu. Oradan yukarı çıkabiliyorsunuz bu arada. Nereye gitti bu adam? Ha, çıkmış. Ben seni sağ bırakır mıyım? Bu iyi aldık.
Harley. Seni nasıl vuracağız? Bir dakika. Topla oraya fırlamayız herhalde ya. Atmayacağım derken ne oluyor? Evet, son durak. Lan tam da adamı vurduk. Bak düşen adam herhalde o turuncu paraşüt atan. Oraya bir hızlıca gidelim. yirmi dört kişi var, yedi kill var. Çok iyi. Hop. Nereden sıkıyorsunuz? Göremiyorum. Elimde S K S var. Çok tehlikeliyim. O ne, bot mu? Bot daha. Silah gerçekten full artı full oldu. Güzel oldu. Bu arada bence oyuna şey gelebilir. Ee, Epic sistemi var ya oyuna, renk sistemi. Atıyorum mavi renk iyi. Pembe renk daha iyi. Kırmızı çok iyi. Altın sarısı. Hadi be. Abi bunu uzun şarjör lazım. Bir dakika, sizle oynayacağım ben. Yandan alacağım ama size. Yani eklentilere gelebilir o renk sistemi. Güzel olabilir aslında. Ne diyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz bunu. Bir dakika, yandan bakacağım size. Çok kalabalık ya burası. Vurduğumuz adam da boşuna gitti. Bak vurduğumuz adam kalkmış. M iki yüz kırk dokuzlu olan. Birini vurdu hatta. Bu arada ne lazer ne holo, Iron Sight her türlü daha iyi benim için. Birçok silahta. Adam orada. S K S ile deneyeceğim. Ondan sonra tarayacağım. Zaten mermi kalmadı ikisinde de. Gel. Hadi be. İyi vurduk. Yine vurduğumuz adam yabana gitmedi. Yabancıya gitmedi. Tekrar benimsin Harley. Seni havada vurmuştum, hatırlarsın. Sen de oradasın. Görmeden bir sıkayım dedim içgüdüsel olarak ama vuramadık. Gördüm tekrardan. Bakacağım sana. Tepede de adamlar var ya. Orası beni görmezse sıkıntı yok. Dayanamadım. Satacağım. Ne olur ne olmaz. Taşa doğru geçmem lazım yavaştan. Şu adamı vurursam çok tatlı olacak. Yavaş yavaş yaklaşayım. Belki şansımız vardır. Bu arada söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeceğim, şu tehlike geçsin. Ekipmanı birazcık upgrade'liyorum. Güzel bir şeyler aldım. Biraz fazla para ödedik ama değdi. Daha gelmedi. Daha şu an satın aldım. Hatta gördüm adamı.
Ya çok açığız ya. Solda da adam var. Şeyler deneyeceğim ama hadi bakalım, çok mantıklı olmayacak. Mermi de yok. Şu küçük kulübeye bir gidelim. Gördüm, adam soldan vurdu. Kulübeye geçmem lazım. Taşı cover yapayım. Şu an sıkmak istemiyorum. Mermi önemliydi. Çok iyi. Bir dakika. Sol tarafı halletti o zaten. Gel. Hop. Az daha kaçırıyordum. Güzel. Temiz aldık. Yere düşmedi. Direkt öldü. Razer'ın Raptor model ekranını satın aldım. Bir de mouse, daha doğrusu masa matını satın aldım. Gelince onları gösterebilir miyim bilmiyorum. O ne lan? Güzel vurduk ama devamı gelmedi. Neyse, çok uzatmayalım. Gelince ben size zaten bilgi vereceğim. Daha şimdi satın aldım zaten. Direkt videoya geçtim. Çok iyi, onu da aldık. Bitirmesinler. Daha üstte adam vardı derken hala varmış. Daha çok sohbetin ön planda olduğu bir oyun oldu. Bence güzeldi. Birkaç şey denedik. Hani ne rush attık ne bir şey. Fena değildi, on bir kill aldık. Belki daha da güzel oynasak hani muhabbete biraz da aldık diyelim. Ama ne yapalım, heyecanlıyız. Yeni birkaç parça ürün aldım. YouTube için, kendim için. Biliyorsunuz daha yeni kaç gün oldu yani, iki hafta olmadı. on gün bile olmadı. Koltuk aldım. Çok memnunum bu arada. Gerçekten film izlerken olsun, oyun oynarken. Yani mükemmel. Gerçekten adamlar yapmış. Neyse, bu ürünler geldiğinde hep beraber inceleriz. Dediğim gibi birkaç ürün aldım. Kablolama yapacağım. Aklımda birkaç fikir var. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.